Tuğçe Bostancı Deniz. Ee, öğretmenim. Öğretmenlikle ilgili bir anımı anlatacağım.
Buyurun.
Ee, aslında bu anımı öğrencimin burada olup anlatmasını çok isterdim ama belki günün birinde ya da belki izler. Ee, öğretmenliğimin ilk e, yıllarında e, fen öğretmeniyim. Ders anlatıyorum. Klasik anaokulundan beri e, yapılan şey, fasulyeyi çimlendirirsiniz ya. Çocuklara bitkinin nasıl çimlendiğini, bir tohumun nasıl çimlendiğini anlatacağım ama öncesinde soruyorum. Sizce ne gerekir, şu mu gerekir, bu mu gerekir diye. Şimdi çimlenmenin olabilmesi için su, oksijen ve sıcaklık yeterli. Şimdi çocuklara şey soruyorum. Toprak gerekiyor mu sizce? Hani kafalarında onu ille toprağa ekmem gerekir fikri var mı diye merak ediyorum. Bir tane böyle afacanlı bir öğrencim böyle hayır dedi. Dedim daha önce yaptın mı? E, yaptım sayılır. Nasıl yani? Emin misin? Bence gerekiyor dedim ben şimdi hani. Hayır hocam kesinlikle gerekmiyor dedi. Emin misin? Eminim. Yaptım çünkü dedi. Nasıl yaptın dedim. Ee, bir gün fasulye arkadaşıyla birlikte oyun oynarken bir tane fasulyeyi burnuna kaçırıyor. Burnuna sokuyor fasulyeyi ve sonra onu çıkartamıyor. Ee, annesine ve babasına da söyleyemiyor bunu. Yoksa burada mı?
Aramızda burnuna fasulye kaçıran var galiba. <laughs>
Tek değilmiş arkadaş.
Evet.
Ee, ve ailesine kızacak ailesi diye bunu söyleyemiyor. Aradan iki gün geçmiş. Burnundan yeşil bir şey çıkmaya başladı. Hocam dedi, tıpkı sizin anlattığınız gibi dedi. Burnumda dedi, ısı var, sıcaklık var, su da var, toprak ve ışığa gerek yok. Sonra o yeşil şeyi tutup çekince fasulyenin çimlendiğini gördüm dedi. Ee, benim için unutulmaz bir anıydı ve ben bunu her e, konuyu anlattığımda bunu da anlatıyorum bu anıyı da ve çocuklar asla unutmuyorlar çimlenmenin ne olduğunu.
Kesinlikle aydınlanma çağı filozoflarına bile bir hikayeydi. Peki bakalım Olay Var ekibi bunu nasıl oynayacak? Ee, hikaye tekniğiyle oynayacağız arkadaşlar. Ee, çocuğumuzu kim oynasın?
Çocuğumuzu Burak oynasın.
Burak oynasın. Buyurun Burak Bey, bir adım öne atın. Saklamayın kendinizi. <laughs> Peki sizi kim oynasın?
Beni de Ceren oynasın.
Ceren.
Ceren oynasın.
Ceren
Irmak.
Irmak. Irmak oynasın.
Irmak oynasın.
Özür dilerim.
Ceren Sarı.
Evet. Yeterli herhalde.
Otu da ben oynarım.
Fasulyeyi oynasın mı? Peki Murat Deniz buyurun,
Burnuna girebileceksin.
Ben şaka yaptım.
fasulyeyi de siz oynayacaksınız. Taşınan oyuncunun akıbetini göreceğiz şimdi.
Hurmayla ilgili de bir hikaye var biliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar buyurun. Hikaye tekniği.
Evet çocuklar. Ee, bugün size e, fasulyeyi nasıl çim... Geçer misin oğlum? Fasulyeyi nasıl çimlendirdiğimizi anlatacağım. Ee, şimdi e, fasulyenin çimlenmesi için e, ısı gerekiyor, sıcaklık gerekiyor, e, bir de hidrojen su gerekiyor. E, bunları kullandığımız zaman fasulyelerimizi çimlendirebiliyoruz. E, ben şimdi size bunu e, göstereceğim.
Niye çimlendiriyoruz ki fasulyeyi? Yesek, yiyelim.
Doğru.
Hocam, hocam ısıyla sıcaklık aynı değil mi? Ay ben nasıl fen öğretmeni oldum zaten ya.
Nasıl oldun hocam?
Ay oldum ki.
Ne? Yanlışlıkla mı oldu?
E, çocuklar neyse şimdi bunları karıştırmıyor.
Hocam, hocam benim annem fasulye yemeği yaptı, hiç de yeşermedi.
Söyle.
Evet.
Fasulye zaten yeşil.
Evet, onda da sıcaklık var, su var.
E, çocuklar.
Zaten yeşil gerizekalı.
Çocuklar!
Taze fasulye.
Ne fark eder?
Kavga etmeyin be!
Sakız versene bana, saçını yapıştıracağım.
Susacak mısınız artık? Yeter.
Artık.
Öğretmenim, beni haşlasanız.
Tamam.
Bence haşlamayalım, gazını almayı unutuyoruz, hep içimizde geziyor.
Bakın bakın çocuklar. Çocuklar. Ee, şimdi ben sizden bir ödev isteyeceğim. Siz evde kendiniz e, fasulyeyi yeşillendireceksiniz ve bana getireceksiniz yarın.
Yine mi ya?
Uf. Tamam mı?
Yarın da yeşillenmez hocam. Bana bir hafta süre verin.
Peki hocam bir şey sorabilir miyim?
Hatta siz bana bir ay verin, sırrını getireyim.
Şimdi az önce toprak toprakta yetişmiyor. Hani az,
Fasulyeler ne zamandan beri konuşuyor ya?
hani az önce siz toprakta yetişmiyor dediniz ya.
Evet.
Hani her yerde yetiştirebiliyor muyuz?
Aa, çok güzel soru.
Öğretmenim, beni öyle her yere sokma ne olur.
Hocam ben bu akşam bir şey deneyeceğim. Alayım mı fasulyeyi?
Hayır, o benim fasulyem.
Tamam senin olsun. Annemde var mı dünya?
Al be, yedik mi lan?
E, Burak'cığım sen daha önce fasulyeyi e, filizlendirdin galiba. Bilmiş gibi konuşuyorsun.
Evet yaptım, daha önce yaptım.
Nasıl yaptın lan?
E, nasıl yaptın?
Nasıl yaptın lan?
Hemen gösteriyorum.
Öğretmenim daha önce yaptı, yapmasak.
Oğlum bak dikkatli ol.
Yapmasak. Hani.
Şşt, dikkat et lan, nerene sokacağına dikkat et oğlum.
Öğretmenim. Siz karışmayın be!
Ben çok korkuyorum ya.
Sen arkama geç.
Öğretmenim daha önce ben fasulyeyi çok güzel yeşillendirdim. Bir daha yeşillendireyim mi?
Ay Burak'cığım nasıl yaptın hiç anlamadım valla. Hadi yap bakayım.
Bak şimdi şuradan, şuradan fasulyenin Neresi ya bu fasulyenin?
Oğlum oyna.
Fasulyenin bir noktasını alıyorum ve burnuma... Burnuma...
Öğretmenim!
Burnuma...
Bence çok heyecanlı, denesin denesin.
Hocam kusacağım.
Hocam iki gün sonra bu yeşilleniyor.
Oğlum o ya.
Yok.
Lan o başka bir şeydir salak.
O, o başka lan.
<laughs>
Vallahi yeşilleniyor.
Burak'cığım o sümük olmasın oğlum.
Hayır hocam.
Nasıl yani?
Tamam, zamanı ileri alalım.
Alalım, ileri alalım.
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 Nasıl olsa fen öğretmeniyim, alabilirim.
Hadi al da görelim hocam.
Aldı, aldı.
Olan bana oluyor hep böyle ileri geri.
İleri geri konuşma lan.
Hadi hadi. Aldık, aldık.
Tamam, üç gün sonra.
Üç mü gün sonra? Ulan biz yine aynıyız lan.
Hocam bakın.
Sakalım çıktı.
Hocam bakın.
Oo.
Hemen çıkartıyorum, bir dakika.
Oha!
Bu benden mi çıktı lan?
Bir dakika. Hocam bir dakika çıkartıyorum.
Oha!
Ah işte fasulye.
Lan fasulye sende ne numaralar varmış ha?
Kırmızı çıkartabiliyorum, yeşil çıkartabiliyorum.
Çıkarma oğlum.
Aa, işte hocam. Bizim fasulye de böyle. Aa.
Çocuklar, sizinle bir şey paylaşmak istiyorum.
Evet.
Öğretmenim!
Ben öğretmenliği bırakıyorum çocuklar.
Benim bir arkadaşım var, fasulye arkadaşım, başka bir çocuğun başka bir yerinden çıktı, yeşil.
Elveda.
Hocam.
Oğlum herkesin için anlatmasana.
Peki bir şey sor.
Kız var burada.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sor Burak'cığım.
Beni sekizinci sınıfa göndersenize.
Ha, sınıf atlatalım ya.
Evet.
Oğlum sınıf çatışması öyle bir şey değil, gerizekalı.
Tamam o zaman ben yerime döneyim.
<laughs> Öyle.
Elveda çocuklar.
Güle güle öğretmenim.